Alo. Ha. Hiç. Neredesin merak ettim. İyi yaptın. Hiç. Çalışıyorum. Geleyim mi ben de yanına? Beraber çalışalım. Eskisi gibi. Ha. Yok ya Ayşan, benim biraz işim var. Bitsin ben seni arayayım, olur mu? Olur. Allah'sınlar. Vursunlar. Ölüme terk etsinler. Bir tek şey yaranı iyileştirir. Bir şeye ihtiras duyuyor musun? Bir şey çok ama böyle deli gibi istiyor musun? O zaman gözün aydın. O yara öldürmeyecek seni. Duyuyor musun? İmkan kesme, ben Kenan'a zarar vermemek için sana yardım ettim. Selma meselesini halletmen de. Hala güvenmiyorum sana. Hı. Kenan seni kovdu. Tuzağa düştüğünü bile bile sürdü, beş parasız bıraktı. Kimse yüzüne bakmıyor, kimse kabul etmiyor, tecrit edildi. Kime güveneceksin benden başka? Ne oldu? inandı mı Kenan? Gitti mi benimle ilgili şüpheleri? Gitti. Gitti. O kadar yani, Hop diye. Gitti. Aklı başka yerde. Neredeymiş aklı? Eyşan. Al işte. Doğru şey yapıyoruz Kaya. Yapması gereken hiçbir şeyi yapmıyor Kenan. O yüzden yapıyoruz bütün bunları. Kenan asıl düşmanlarına baksın, onları yensin, bitirsin artık diye. Yoksa hepimiz gideceğiz güme. Niye yaşandı ya şimdi bunun aklı? Ezel'le görüşüyormuş. <laughs> Takip etmeni istedim. Ben de seninle gelebilir miyim? Hangisini beğendin? Hepsini. Ama paramız yetmez hiçbirine. Ben içeri girsem, alıp kaçsam. Hı? Enteresan olur. Beni ihbar eder misin? O yaptı yakalayayım der misin? Çelme takıp düşürürüm seni. Üstüne de otururum. Polisin gelmesini beklerim. Gelince de vermem. <laughs> Deliye bak ya. Ben burada kanımdan kaçıyorum. Sen fantezi yapıyorsun. Peki çok kötü bir şey yapsan. Şimdi burada adamı öldürsen. Doğruyu söyle. Ya niye öldürüyorsun? Bilmiyorsun haklı mıyım haksız mıyım. Söylemiyorum sana. Geliyorum böyle üzerine ellerim kanlı. Ne yaparsın? Üstüne otururum. Doğruyu söyle. Ne yaparsın cidden? Ne yaparım zannediyorsun eşan Çok kızarım sana. Yıkılırım. Deli üzülürüm. Varsın. Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmam. Kimsenin de sana bir şey yapmasına izin vermem. Şimdi böyle diyorsun ama. Şimdi sonra. Ben seni herkesten korurum Ayşe. Kendimden bile. Korursun değil mi? Korursun değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Sen de saf bir şey ha? Hemen atladım böyle. <laughs> Yalan söyledim. Hatırlıyor musun? Burada seni her şeyden korurum demiştim. Şimdi onu... Yalan söylemişim. Seni kendimden koruyamam. Gel benimle. Ezel yapmayacağım dedim. Gel ben. Ne diyorsan hayır, hepsi hayır. Gerçek miydi? Ne? Ben Ömerken. Beni gerçekten sevdin mi? Sence? Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun? Şimdi bana bakıp nasıl bilmiyorsun? Cidden benimle evlenecek miydin? Evet. E niye? Ben o zaman öylesine bir gençtim. Çok akıllı değildim. Tecrübem yoktu. Ne bileyim yani oyun boyun yoksa ben öyle biriyken sen benle... Ya aşıktım sana. Sen beni nasıl görüyordun o zaman? Doğruyu söyle. O zaman? Sen rüya gibi bir şeydin o zaman. Sana bakıp... Değil misin? Beni yine öyle görebilecek misin? Bu yüzümle de. Sen? Ben seni hiç başka türlü görmedim ki. Emin misin? Değilim, hiç değilim. Şu anda ne dediğimi bile bilmiyorum ama doğru bir şey yaptığımı biliyorum. Yani böyle hissediyorum. Ne yapayım? Niye şimdi? Niye şimdi? Ne oldu? Basit. Bugün son günüm olsa yine ilk yapacağım şey bu olurdu. Nasıl yapacağız Kenan? Bırak Kenan'ı falan. Kenan'ı, Cengiz'i, Adi'yi bir kereliğine bir kenara koyalım. Senle ben, <laughs> Eyşan, artık bir yerlere gidelim. İkimiz. İkimiz, sadece ikimiz. Baş başa. Gidince ne olacak? E, Bilmiyor musun? Herkes gidince ne oluyor sence? Ben ben çok mutlu olurum. Seninle çok mutlu olurum. Ben de gelir misin? Gelirim. Pardon. Bir yere gidecekler baş başa. Nereye? Bilmiyorum. Konuşmadılar. Eyşan. Ezelle buluştu. Ne yaptılar? Baş başa kalacaklarmış. Son bir şans ver demiş Ezel. Dinliyorum. Nereye gidiyorlar? Takip edelim. Mi? Sadece takip etmeyin. Oradalar mı hala? Evet. O zaman ben bir tuvalete gideyim. Direkt gideriz değil mi oradan? Hı hı. Arabada bekliyorum. Geliyorlar. Buradan doğrudan gideceklermiş. Tamam. Peşlerinden gel. Araya alalım. çıkmadılar mı Neredeyse ağlatıyordun beni. Sen de beni. O bir yere gitme yalanı nereden çıktı? Yalan değil. Gidiyoruz. O arkadaki adam şefini aradı. Şefi de Kenan'ı. Kenan da... Takip edin dedi. Kendi başına gelene kadar devam edeceğiz oyuna. Sorun olur mu? Sana sormalı. Oyun yapmaktan sıkılmayasın. Hem evde bekleyenin de var. Var. Bir an önce bitsin de dönsün herkes kendi evine. Kafede söylediklerin gerçek miydi? Ya, şimdi için değil yani. Gerçek miydi? Hayır. Yere uğramam gerek. Hmm. Evet. Kaçtılar. Ben onların ne yaptıklarıyla ilgilenmiyorum Temmuz. Senin ne yapacağınla ilgileniyorum. Bir daha aradığında Eyşan'ı buldum de bana. Yapabilir misin? Evet. Yap o zaman.